Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 1 Ekim Salı, Mars günündeyiz. Özel yaşamınızdaki herhangi bir ortak girişim veya organizasyonla ilgili maddi kaynakların idaresini elinize alabilirsiniz. Hatalı gördüğünüz noktaları düzeltmeye girişmeniz günün ana konuları arasında yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 1 Ekim Salı, Mars günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay sabah 7.50'de Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta ilerleyecek ve 21.53'te Başak Burcu'na geçiş yapacak. Gün boyu kendimizi coşkulu ve canlı hissedip keyifli ve eğlenceli vakit geçirmek isteyebiliriz. Ancak sosyal ilişkilerde ve özellikle bayanlarla olan ilişkilerde dikkatli olmalıyız. Egoist, inatçı ve sabit fikirler nedeniyle bazı çatışmalarla karşılaşabiliriz. Ay gün boyu boşlukta olacağı için günlük işlerimiz yavaş ilerleyebilir, sonuç almakta zorlanabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.